Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz. Güzel kardeşlerim, evet, Defiant oyunuyla karşınızdayım. Şu anda Ubisoft üzerinden hesabınıza girip bedava olarak bu oyunu oynayabilirsiniz. Yeni bir F P S shooter oyunu. Ee, ben bunun betasını oynamıştım kardeşlerim. Ve oyun fena değil. Hakikaten güzel bir oyun. Ee, ana sayfaya baktığımız zaman arkadaşlar mücadeleler mevcut ve aynı anda da arkadaşlar derecesiz maçları, dereceli maçları deneme sürümü var ve pratik bölgesi olarak üç tane moda ayrılıyor ve derecesizin içerisinde de arkadaşlar altı tane mod var. Ve eşlik etme modu, bölge kontrol modu, hakimiyet modu, işgal modu, delişmen modu diye arkadaşlar şu anda ilerliyor oyun. Oyunda bir Battle Pass sistemi de hakim. Ayrıcalıklı Battle Pass'lere bakabiliyorsunuz, satın alabiliyorsunuz ve e, ödülleri görüntülediğimiz zaman skinler hiç ama hiç fena değil. Oyun birazcık daha hızlandırılmış bir Call of Duty Mobile tarzında bir oyun. E, birazcık Apex de görebiliyoruz burada karakterlerde. E, Ubisoft'un klasik hızlı tabanlı denemiş olduğu oyun. Biliyorsunuz ki Ubisoft e, bazı oyunlar deniyor ve bu denedikleri oyunlarda da arkadaşlar tutmayı öngörüyor ama ne yazık ki çok fazla tuttuğu oyunlar olmuyor. E, gene insanlar işte o zaman dönemlerde P U B G ve Fortnite'a devam ettiler. Evet, teçhizatlar aslında oyunun ana amaçlarından bir tanesi bu. Teçhizatlarınızı arkadaşlar bakın, birinci silah level atlata atlata burada statlarını Call of Duty gibi kasabiliyorsunuz. Aslında bu birazcık da ayrıcalık sunmuş. Mağaza bölümü var ve profil bölümünden de arkadaşlar oyuncu özelleştirme, işte kariyer istatistiklerinize bakabiliyorsunuz. Şimdi en önemli şey ne? İstediğimiz kadar konuşalım. Oyunun dinamikleri. Ben ilk defa oynayacağım kardeşlerim. Yani tam sürümde bir kere oynamıştım. Beta vermişlerdi kanalımıza. Ee, bir eleştireceğim yanı var oyunun. O da şu. Yazı fontları vesaire daha iyi olabilirdi. Daha böyle mobil gibi duruyor. Birazcık daha bilgisayar tabanlı gibi durabilirdi ama şu anki oyun sisteminde artık oyunlar bu tarz işliyor. Evet, konuşmaya gerek yok. Derecesiz de arkadaşlar. Eşlik etme, bölge kontrolü moduyla başlayalım. Birazcık zor oyuncu buluyor deniyor. Şu an Twitch'te de droplar var. Hatta bugün Twitch yayında da arkadaşlar birazcık oyunu oynarız. Ee, oradan droplardan da beni izleyerek bedava skinler kazanabilirsiniz. Oyun zaten bedava. Ee, skin kazanma fırsatını Twitch'te yakalayabilirsiniz. Şimdi bakalım. Ee, görevler var. Ee, F P S oyunlarında görev yaparak silahlarınıza level atlattırma oyunları sarıyor abi. Hadi bakalım, şimdi bakalım oyun nasılmış. Evet, oyun başlıyor. Hayvanat bahçesindeyiz. Oyunu birazcık geç buluyor. Anlamadım. Aslında çok fazla oyuncu potansiyeli var ama oyunda böyle bir şey eksik gibi gözüküyor. Bilmiyorum. Belki de çok çok beğeneceğim. Hep birlikte göreceğiz abi. Abi oyun kasıyor mu? Bana mı öyle <laughs> geliyor? Dur bakayım.
Ha evet, gene karakter seçme ekranı. Hayaletler.
Let's get it.
Seni alalım bakalım. Bu güzel gibi duruyor. Girdiğiniz zaman e, karakter seçiyorsunuz. Tekrardan burada işte e, ön ayarda ne girmeniz gerektiğini arkadaşlar söylüyor sizlere. Bakın teçhizat vesaire. Böylece işte E M P bomba, yapışkan el bombası sizin e, yanınızda verilen yardımcı bombanızla değişiyor tabii ki de arkadaşlar.
Zone control. You're on defense.
Biz piyade ile devam. Hadi bakalım. Büyük ihtimalle piyadeye level atlatırız diye düşünüyorum abi. Tamam. on saniyemiz kalmış. Direkt bunu değiştiremememiz kötü. Yani silah değiştirdiğimiz zaman bu gidiyor da özel diye bir şey var. Özel teçhizat. Bakalım.
Defend your capture zones.
Okey. Ben niye giremedim şu an? Hah, tamam. Hadi başlıyoruz. Evet, oyun e, bu şekil. Bıçağımız yok galiba. Biz savunan tarafız arkadaşlar.
Capture zone contested.
Oyun tam dediğim gibi, fark ettiyseniz. Hızlı bir oyun ama. Hızlı bir oyun. Ben şimdi dinamiklere bakacağım. Silah dinamiği güzelse
Shield up.
fena değil. Fena değil. Bir eğlendim gibi.
Situation report. Hostiles secured a zone.
Hadi go. Hızlı bir oyun. Güzelmiş. Evet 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 evet. Güzelmiş. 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 Bazı böyle oyunun kötü yanlarını absorbe edebilir. O da ne silah dinamiği.
Threat neutralized.
Güzel bir prefire geldi oradan. Oyunların Fatih'inden. Kayma yok mu? Kayıyor. Okey. C ile kayıyor.
Barrier.
Savunacağımız alana gidelim. Adamı gördüm. Oyunun yapısı zor değil. Öncelikle şunu söyleyeyim. Oyun hoşuma gitti abi. Şeyim dolsun da zırhım.
Shield up.
Güzel güzel güzel. Fena değil. Şimdi yavaş yavaş mod güzel bu arada.
Secure your zone, Shadow Team.
A bitti, B'deyiz. C açılacak. C'yi savunacağız. Böyle böyle ilerletmişler oyunu abi. <laughs> Güzel. İndirin kankam, bedava zaten be. Oyun bedava, ne kaybedeceksin? Şu an Twitch'te bayağı popüler. Hadi abi, hadi abi. Ben biraz arkalamasyon oynayacağım. İzle şimdi. Şu an alışmaya çalışıyorum. Bak şuradan
Capture zone contested.
B gidiyor gibi çünkü. İzle bak şimdi. Abi. Evet, arkalamak işe yarayabilir. Teçhizat değiştirebiliyorum bu arada. Sakin sakin sakin.
Zone contested.
Haydi. Summon. Abicim haydi ya. Tek bir noktaya git, e, şey yapmışlar. Oyunun mantığı bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Ya farklı bir mod. Tek tek açılacak. Yerler tek tek açılıyor. Kim savunursa artık.
Mission update. Time is running out.
Adamlar önde.
Hostile.
C geldi şu an mesela. Şu an C açıldı. iki gitti. üç gitti. dört gitti. beş gitti. Daha ne yapalım baba? Daha ne yapalım? Haydi C'ye, haydi C'ye. Oyun güzel. Hızlı sistemde bir oyun. Yani gameplay'i güzel. Oo, mekaniği. Bak mekanların oyun içerisinde değişmesi çok hoşuma gitti benim. Atamadım mı? Gelin abi.
Savun savun. Çakal bizden sandım ya. Yenileceğiz ama olsun. Oyunun mantığı aşırı iyi. Kill alıyoruz da savunmaya yönelik oynamıyor şu an. Oyun yeni çıktığı için herkes galiba şu an bir stratejik oynamıyoruz. Stratejik oynamamız lazım.
Five, four, three, two, one. Overtime. You can stop being polite now.
Evet. Biz galiba şu an karşıya geçiyoruz. Şu an yarıda gitti. Bak farkındaysanız oyun yarıda bitti.
Mission update. You're on attack.
Ben mutlaka bekliyorum abi yorumlarınızı.
On it.
Okey, bu kamuflaj oluyor. Kamuflaj oluyor arkadaşlar. Tamam. Okey, tamam. Güzel. Kamuflajsa bu iş bizlik abicim. Birazcık comeback atmamız zor olacak ama olsun. Ekiple oynamak da sarar. Çünkü birazcık böyle e, şey olması gereken bir oyun ya. Hani böyle kontak halinde oynaman lazım arkadaşlarınla. yüzde elli nokta sıfır altı geçebileceğiz mi? Bak modun mantığı hoşuma gitti abi. Modun mantığı güzel. Allah var. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizce oyun tutar mı abi?
You have to secure more zones than the hostiles just did.
Hani oyun tecrübeniz var. Oyun tutar mı? Hadi bakalım.
Lethal force utilized.
Başka yerden yemeyeyim ya. Başka yerden yemeyeyim abi. Oyun sonunda büyük ihtimalle silahımızın level'ı artacak. Kaç saniye görünmez olabiliyorum?
Engaging camo.
Bayağı alıyorum bu arada. Bombaya. <laughs> Görevleri yapıyorum şu an arkadaşlar. O kadar kazanamasak da. Aynı yere bakalım.
Capture zone taken. Capture zone contested.
Active camo.
New capture zone unlocked.
Bu karakter çok iyi.
Check your OPSAT.
Bu karakter bayağı iyiymiş abi. Koşun lan koşun. Koşun abi. Koş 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 koş. Vallahi alabiliriz biliyor musun? Yani iyi vurdum da. Koşmam lazım.
Secure those capture zones, Agent.
Koşun abi koş koş. Move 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 move. Öldürme yardımı aldım.
We're about to pass the hostiles' progress.
Güzel.
Don't let up.
Koşun lan. Ne oldu hocam?
The brass will never say it, so I will.
Aldık mı lan?
Good job, Agent.
Oha elli bir. <laughs> Bu arada e, oyunun oyun modları çok hoşuma gitti. Yani e, mantığı çok güzel. Cidden mantığı çok çok güzel. Son yerde skoru gösteriyor. Bak bu da hoşuma gitti. En azından gameplay ile oyun kurtardı. Ben biraz daha küçük tabanlı e, zannediyordum. Evet. Güzelmiş. Bakalım şimdi oyun bittikten sonra ne olacak? İyi abi, yirmi bir kill almışız. Bence çok güzel. Bir dönelim bakalım. Silah sistemi şimdi nasıl olacak? Silahımıza da büyük ihtimalle bir X P gelmiştir diye düşünüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Yavaştan dolsun. Evet geldi. Şu anda hem savaş biletimiz gitti. Skor tablosu, mücadeleler, silahlar. Evet silahta ikinci seviyeye gittik arkadaşlar. Şu an red dot'ım açıldı. Bakın birinci seviye M dört abi. Oo çok atlamadık da ha. Bak altı seviye on bir, on altı, yirmi bir, yirmi altı, otuz bir. Arkadaşlar yüz seviye olduğumuz zaman skin de veriyor. Ve şu an silah sistemindeki bu amaç, bu arada tam haliklik bir oyun. Tam haliklik bir oyun olmuş. Ee, harbiden o olsaydı yüzde yüz oynardı bunu. yüz seviyeye kadar M dördünüze level atlatabiliyorsunuz. Oyunun mantığı çok güzel. Sizlerle birlikte ne diyorsunuz? Oynayalım, ekiple birlikte çekelim. Ben oyunu cidden çok çok beğendim. Niye? Çünkü level kasmalı. Bugün Twitch'te de arkadaşlar bir yayınım olabilir. Ee, saat işte altı sularında olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hem de droplar aktifken sizlerle birlikte de oynarız. Twitch'e de bekliyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bedava olarak indirmeyi unutmayın. Görüşürüz.